Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İnternet Cafe Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Ee, hemen startup diyor arkadaşlar burada. Ee, burada direkt bankaya kredi veya bir şey ödemeden on bin liraya da başlayabiliyormuşuz ve e, burada burada da kredi falan ödeyecekmişiz. Biz e, bunu seçelim. Şimdi kafemizin adı ne olsun? Arda Kafe. Evet. Fenomen Kafe. Evet, Fenomen Kafe dedik. Start diyelim. Ve hemen başlamasını bekleyelim. Arkadaşlar bu bu açılana kadar abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, şimdi yüzde doksan oldu. Bakalım açılacak mı? Evet, açıldı. Şimdi burası bizim evimiz büyük ihtimal. Evet, ev, evimiz. Bakalım. Burada kitabımız falan var. Bizim işimiz bunlarla değil. Şimdi biz açız. Bizim bir yemek yeme ortamımız olacak ama ben daha önceden oynadığım için biliyorum. Ee, biz, bizim yemek yememiz gerekiyor. Yoksa sonu güzel olmuyor. Şimdi çıkalım. Kapı yüzümüze çarptı. Evet, kaç numaraymış? iki yüz otuz üç. Arkadaşlar unutmayın. iki yüz otuz üç. İnelim, inelim aşağı. Bakalım kapımızı. Evet, burada insanlar var. Feyenoordlu muydu? Yok. Buralarda ne malzemesi var bilmiyorum. Kardeş, beni sürüklüyorsun ama zenci. Burada bir C D oynatıcı galiba. Evet, konsol oyunu şeymiş. Burada bir kasa var ve burada da yemekler var. Biz yemeğimizi alalım.
Almışız. Bunlardan biraz. Tamam, bize bu kadar yeter. Şimdi kafemizi açalım. Evet, Fenomen Kafe. Görüyorsunuz. Open açık. Şimdi bunu nereye atalım? Bunu koyalım buraya. Diyor, koy. Şimdi, şimdi ekipmanlarımızı sayalım. Burada yemek ne var burada? Çöp varmış. Burada satıcı silahımız var. Sopamız var. Saatimiz var ve ısı ölçerimiz var. Ve bizim burada temizleyici var. Şimdi temizleyiciyi aldık. Bunları böyle yapa yapa temizleyeceğiz. Koltukları şimdi temizleyeyim. Anlamıyorum. Gece birileri mi geliyor içiyor? Gece birileri gelip içiyor herhalde. Evet, bence bitti derken vallahi bitmiş. Şimdi arkadaşlar ilk bir bilgisayar yapalım biz. Orta derece bir bilgisayarımız olsun bizim. Sonrasına bakarız. Hep izma, iz, izmaritleri var. Sigara izmaritleri. Burada gazeteler var. Pizzalar var. Gece herkes gelip burada yemek yer. Burada yemek yemeden yapamıyorlar. Ee, temizledik. Şimdi buralara arkadaşlar ilerideki bölümlerde ilerideki bölümlerde geçeriz. Şimdi bunu şuraya atalım. Tabi oraya atamadık. Şimdi bilgisayarımıza geldik. Başlatalım. Bilgisayarımız başlıyor. Bir dakika. Bizim buraya galiba birisi geldi ama. Arkadaşlar birisi geldi zannettim.
Şimdi biz bir oyun alalım. Diyecektim ki G T A altı aldık. Half-Life aldık. FIFA aldık. Cyberpunk aldık. Minecraft falan derken hepsini alalım. Tamam. on altı bin liramız kaldı. Şimdi bu parayla e, bizim tabi bulabilirsem heh, zaman zor. Buradan arkadaşlar ilk ne alalım? E, klima alalım. İşimize yarayacak. Burada oyun konsolları var. Şimdi bu bölümde yapmayacağım. Bu bölümde bir bilgisayar yapacağım. Aslında bunlardan yapayım. Daha hızlı olur. Bunları kapatalım. Oo. Virüs yedik. Neyse arkadaşlar biz gelen eşyalarımızı kuralım. Aa, otuz saniye bekleyecekmişiz. Evet, klimamız gelmiş. Evet, klimamızı kırmadan aldık. Şimdi buraya koyalım klimayı. Şöyle şuraya. Şöyle şuraya koyduk. Ne koyalım? Evet, buraya koyduk. Şimdi bilgisayarımıza tekrar oturalım. Evet, şimdi ne alalım, ne alalım? bin ile iki bin lira arası bir şey alalım. Şu Kong Off diyor. Şunu da alalım. Bir tane daha alırsak güzel olacak. Şunu da alalım. Tamam. dört bin dört yüz seksen sekiz liramız kalmış. Bu parayla da ne alabiliriz? Şöyle bakıyorum. Şöyle poster falan alalım. Burada laptop alalım. Laptop zaten bizim kolaylığımıza gelecek. Bundan alalım. Bir masa yeter. Bir masa ve koltuk yeter. Post chair'i alalım. Ve bir masa alalım. Tables masa. Şimdiki dokuz yüz liraya kadar fiyatımız varmış. Kapatalım.
Arkadaşlar oyunda böyle çıkıp çıkıp duruyor bunlar. Bunları kapatın. Normal reklam. Evet. Televizyon varmış. Para etmiyor. Oyun posteri alalım. Şöyle şundan. Bir de bundan alalım. Bizim işimize yarar. Q dedik, exit dedik. Çık dedik. Oh. Bunu döndürelim. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar e, bunları falan koydum. Şöyle hatırlıyorsunuz. Hatırlıyorsanız tabii. E, burada laptopumuz vardı. Laptop almıştık. Böyle kırmızı bir laptoptu. Arkadaşlar laptop almak daha iyi bir oyunda. Çünkü e, görüyorsunuz kasa, klavye, ondan sonra mouse, monitör falan. Bunları almadan direkt bir şeyle daha ucuza yapabiliyoruz. Bir masa, bir laptop ve bir koltukta bir bilgisayar şeyi hazırlayabiliyoruz. Ama bilgisayardan daha hızlı oluyor. Bu sizin işinize yarar. Evet, koltuğumuz da var. Koyalım. Şöyle döndürelim, döndürelim. Evet, devam ediyoruz. E, buraya hazırlamışız arkadaşlar. Ayrıca siz kulaklık falan koyabilirsiniz. Evet, burada benzi kalmış. Oyun konsollarımız kalmış. Alalım. Koyduk arkadaşlar. Aslında buraya koymasak mı? Arkadaşlar bunu şuraya koydum. Ses duydum da. O zaman bunu da şöyle koyalım. Ve yarım saat döndüreceğiz. Ya bunu da şöyle hizalayalım. Tamam, bunu da hizalayalım. Şunu alalım. Bunu alalım arkadaşlar. Fırlatalım. Nasıl fırlatmadım?
Evet arkadaşlar, böyle fırlatma gördünüz. Arkadaşlar şunu da alalım. Şöyle drop diyelim. Şunu da koyduktan sonra videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bunu da koyduk. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Görüyorsunuz oyun konsollarımızı falan koyduk. İnternet kafemizin son hali bu. Böyle görüyorsunuz. Diğer videoda da çalışmaya başlayıp paramızı kazanırız. Bu bölüm bu kadar diyelim. Şöyle bir dakika. İlk bizim çıkmamız gerekiyor. Bu bölüm bu kadar diyelim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Şöyle hemen şuramıza gidelim. Abone olup like at, abone olup like atarsanız sevinirim. Bay bay.
I wanna rock right now. Okay.